Ev berxwedan, berxwedana jina, berxwedana dayika, berxwedana ciwana ye. Ciwan, dayik û jin rastiya civakê ye. Lê pergala heyî heta ku destê wî tê ciwanan, dayikan, jinan diperçiqîne, wan tune dihesibîne. Ji ber wê jî li hemberî va faşîzma heyî hewce ye ku em berxwedana xwe zêdetir, xurttir û berfirehtir bikin. Ger ku dayikên me, jinên şoreşger, ciwanên welatparêz di qada tekoşînê de cihê xwe bigire û tekoşîna xwe berfireh bike û bi tilîlî û çepikê xwe li hemberî faşîzmê bisekine, ev pergal wê têk biçe hevano. Bila hûn vaya zanibin. Kıymetli misafirler, siyasi partilerin ve kurumların temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Özür dileyerek başlama gereğini duyuyorum. Bir öngörüsüzlükte bulunduk. Bu kadar yoğun ilginin olabileceğini tahmin edemedik. Coşkunuzu, heyecanınızı selamlıyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlar, kıymetli misafirler, bizim halkımızın, gençlerin, kadınların, işçi ve emekçilerin, esnafların bu cumhuriyetle bir sorunu var. Bu cumhuriyet, cumhur olmayı başaramamış oligarşik ve faşist bir cumhuriyettir. Cumhur halk demektir ama bu cumhuriyetin yönetim kademesinde asla ve asla halka dair hiçbir emare bulamazsınız. O nedenle bu cumhuriyeti el birliğiyle fabrika ayarlarına döndürmek gerekiyor. Cumhuriyet sınırları içerisinde yaşanan bütün sorunları insanileştirmek gerekiyor. Maalesef ki Cumhuriyet sınırları içerisinde yaşanan her sorun terörize ediliyor, bir yerlere iltisaklı hale getiriyor, oligarklar da saraylarda keyif çatıyor. Buna karşı direniş borcumuzun borcudur. Fabrika ayarlarına dönmesi gerekiyor dedik. Cumhuriyet kurulurken yapılan tartışmalar, Müzakereler, teminatlar neydiyse ona tekrardan dönmek, masaya oturmak, halkları, inançları, emekçileri, bütün ötekileri, ezilenleri masanın üzerine koymak, yeniden tartışmak, statüye kavuşturmak, kimliklendirmek gerekiyor. Aksi durum bir yüzyılın daha felaketle geçmesi demektir. Bu geçtiğimiz yüzyıl inkar, imha, sürgün ne derseniz yaşandı. Bu nedenle sosyalistler, demokratlar, liberaller, yurtseverler el ele vermeli, bu faşizmi, bu oligarşiye son vermeli. Şu bir marifet değildir. Öyle bir hale geldik ki karton kutularda insanların cenazeleri ailelere, annelere teslim ediliyor. Bu bir marifet değildir. Bu bir acizliktir. Bu bir vicdansızlıktır. Yüz yıllık cumhuriyetin gelmiş olduğu nokta maalesef ki budur. Şayet fabrika ayarları üzerinden yürüyen bir cumhuriyet realitesi olsaydı bugün bambaşka şeyler konuşacaktık. Gençler ve kadınlar festivallerde eğlenecekti. Bilimle, sanatla, felsefeyle ilgilenecekti. Dünya çapında tanınmış şahsiyetler çıkacaktı. Ama maalesef ki oligarşik kültür tüm değerlerimizi yiyip yutuyor arkadaşlar. Şunu bir felsefe edinmek zorundayız. Herkesin sorumluluğundadır. Siyasetle uğraşan, bilimle uğraşan, sporla uğraşan, sanatla uğraşan herkesin sorumluluğundadır. Artık öl öldür yerine yaşa yaşat felsefesini bir mihenk taşı gibi gece gündüz düşünüp felsefe haline getirmemiz gerekiyor. Yoksa gençlerimiz ölmeye, birileri de öldürmeye devam edecek. Başka bir realite, tecrit. Maalesef ki tüm dünya halkları, düşünürleri, filozofları Sayın Öcalan'ın düşüncelerinden, yazmış olduğu kitaplarından tarih, toplum, felsefe ve yönetim modelleri babından, bu önermeler bakımından faydalanıyorken Türkiye iktidarı, oligarşik iktidar tecrit uyguluyor.
Bu tecrit bizi yalnızlaştırıyor arkadaşlar. Bu tecrit duygularımızı köreltiyor. Bu tecrit sadece İmralı sınırları içerisinde gerçekleşen bir tecrit değildir. Böyle bir yanılgıya düşmeyelim. İnançlar arasında uygulanan bir tecrittir. Etnisiteler arasında uygulanan bir tecrittir. Düşünceler arasında uygulanan bir tecrittir. Bu tecritin mikro hali kutuplaştırmadır, ötekileştirmedir, yok saymadır, görmezden gelmedir. Bu nedenle bu tecritin kırılması, Sayın Öcalan'ın fikren ve zihnen ve fizikmen özgürlüğüne kavuşması hepimizin tarihi sorumluluğudur. Bu nedenle diyorum ki kahrolsun tecrit. Mezopotamya ve Anadolu topraklarının en kadim halkı olan Kürtler maalesef ki hala inkar ediliyor. Utanmadan, sıkılmadan inkar ediliyor. Şu annelerin gözüne baka baka yok sayılıyoruz, görmezden geliniyoruz. Meclis zabıtlarında milletvekillerimiz Kürtçe konuştuğunda ilgili katip X dili anlaşılmayan dil deniyor diyor. Peki o anlaşılmayan dil dünya dillerinin sekizinci sırasında yer alan, o kadar zengin ve köklü olan bir dile sen nasıl anlaşılmayan bir dil dersin? Şayet siz bu dile anlaşılmayan bir dil demeye devam ederseniz size sözümüz olsun halk, değerli halkımız. Bunlar bizim dili inkar etmeye devam ettikçe gün gelecek. En kısa zamanda, yarından tezi yok, bu Kürtçeyi öğrenmek zorunda kalacaklar. Şayet benim elimde o an bir yetki, bir inisiyatif olursa o zabıtlara X dili diye geçiren insanları da kursa almayacağım. Bu da benim size sözüm olsun. Cezaevlerinde çok köklü bir direniş var. Yoldaşlarımız açlık grevlerinde. Cezaevleri bir devletin fotoğrafıdır. Ama maalesef ki orada insanlar açlıkla terbiye edilmeye çalışılıyor.
Eğitim imkanlarından yoksun bırakılarak terbiye edilmeye çalışılıyor. İradeleri yok sayılarak terbiye edilmeye çalışılıyor. Bu nedenden kaynaklı oradaki yoldaşlarımız bu tecritin ve üzerlerinde uygulanan baskının son bulması için açlık grevi eylemleri başlatmışlar. Açlık grevi eylemlerinde olan yoldaşlarımızı da saygıyla selamlıyorum. Cezaevindeki yoldaşlarımıza da destek sunmak için bugün Tuhayder'de adalet nöbeti tutan arkadaşlarımızı da ayrıca selamlıyorum. Burada bulunan tüm halkımızı adalet nöbeti tutan arkadaşlarımıza destek olmaya ve onları ziyaret etmeye davet ediyorum. Gotinê min dawî. Bize onursuz bir yaşamı dayatıyorlar. Düşmüş, düşürülmüş, bağımlaşmış, muhtaç hale gelmiş bir Kürt kişiliği yaratılmak isteniyor. Ama kurumlarımızın sayesinde, yoldaşlarımızın vermiş olduğu direniş sayesinde düşmüş, düşürülmüş bir Kürt kişiliğin yerine onurunu kazanmış, geleceğine odaklanmış, gerek siyasetine, halkına, toprağına, suyuna sahip çıkan bir Kürt kişiliği açığa çıkmıştır. Yüz yıl öncesinin Kürdünü artık hiçbir yerde bulamayacaksınız. Bugün topyekün bir baskı var bütün çalışanlarımızın ve kurumlarımızın üzerine. Zaman zaman haber kanallarında duyuyorsunuzdur. Filan onbaşı, filan yüzbaşı, filan görevli on sekiz yaşında, on dört yaşında bir kız çocuğuna tecavüz etti.
İşkenceyi yenecek insanlık onuru, işkenceyi yenecek insanlık onuru, işkenceyi yenecek.
Mezopotamya topraklarında, Kürdistan'da tecavüz kültürünü kalıcı hale getirmeye çalışan bir zihniyet var. Ama gösterilen direnişler sayesinde kadın kurumlarının, gençlik kurumlarının, demokratik kitle örgütlerinin topyekün direnişinden kaynaklı bu tecavüz kültürünü bizim topraklarımıza sokmaya cesaret edemiyorlar. Bu nedenle arkadaşlar kurumlarımıza, çalışanlarımıza, mücadele eden yoldaşlarımıza maksimum seviyede destek olma gibi bir sorumluluğumuz var. Hepimiz beşeriyiz, şaşarız. Eksiklerimiz, yetersizliklerimiz olabilir. Ama Bu mücadele kurumlarının kapısını açan her bir insan ayrı bir değerlidir. Şayet bu kurumlarımız olmazsa, faşizm politikalarına karşı koyan direnişlerimiz olmazsa biz biteriz. Bizi eritirler, bizi yutarlar. Şu an faşizmin, oligarşinin ve mevcut iktidarın yapmak istediği şey bu. Bizi teslim almaya çalışıyorlar. Teslim almak isteyenlere karşı söyleyeceğimiz tek bir sözler var, söz var. Teslimiyet ihanete, direniş zafere götürür. Silav û rêzê xwe ji we re dişînim.